Biz şampiyonluğu hedef koyduk. Bu bizim için ekstra bir şey değil yani. Ben gelip de biz şampiyonluğu hedef koyduk diyemem. Beşiktaş Kulübü'nün zaten Türkiye Kupası'nda oynuyorsa hedefi onu kazanmaktır. Ligde oynuyorsa şampiyon olmaktır. Başka Beşiktaş'ın başka bir hedefi yoktur. Yani ikinci, üçüncü olduğun zaman Beşiktaş'ı başarılı diyemiyorsun zaten.
Bu sene şampiyonluk 3 takım dışında hiçbir takıma gitmez.
Sinan abi sakin ol.
Başakşehir, Galatasaray, Fenerbahçe. Bu üçünden biri şampiyon olur.
Eğer bu Beşiktaş takımında eğer 4 maçta da Necip sağ bekte oynuyorsa Beşiktaş'tan bir halt olmaz.
Beşiktaş istediği kadar kadrosunu, bütün oyuncularım benim Türkiye'nin en iyi oyuncuları desin. Hocam Türkiye'nin en büyük oyuncusu desin. Yücelsin, yücelsin. Yine bu takım şampiyon olmaz. Gerçek bu. Niye olmaz? Söylüyorum ben. Kötü oyuncular değiller. Evet. Anadolu takımlarındaki oyuncular kadar. İşte o kadar. Anadolu takımının hedefi neyse o zaman Beşiktaş'ın hedefi de o kadar olur.
Şampiyonluk yarışıyla alakalı görüşünüzü rica
Şampiyonluk yarışının en büyük adayı biziz, Beşiktaş. Diğerleri ikinci aday olur ancak şu anda. Görüntü o. O yüzden çok fazla işte öyle oldu böyle oldu fazla heveslenmesin kimse. Şampiyonluk yarışının en büyük adayı Beşiktaş.
İşi gücü bir kenara koyarım. O zaman birebir de muhatap oluruz. Benim konuşacaklarım sizin konuştuklarınızın en az 100 kat üzerinde olur yani söyleyeyim. Direkt isim vererek çok ağır şekilde cevap veririm. Girmiyorum. İşim zor çünkü. Ya işimi yapıyorum. İşime konsantre olmaya çalışıyorum. Ben sizin gibi de konuşmam yani öyle. Canım cimri konuşmam yani konuştuğum zaman.
Ayrıyetten de maç bitiyor. Bakıyorum Hatay'ın hocası kendi maçının mutluluğunu yaşamadan bizim maçla ilgili açıklama yapıyor. İşte yok cumartesi şöyle olacakmış da böyle olacakmış da göreceğiz cumartesi günü ne olacağını. Böyle konuşmayla olmuyor bu işler.
Maçı söke söke hakeme rağmen aldığını gördüm. Eğer Beşiktaş şampiyon olacaksa bu gece bunun habercisidir.
Ya çok net abi.
6 kişiyle oynadı Beşiktaş takımı.
Beşiktaş şampiyonluğu bu sene hak etti mi?
Sonuna kadar.
Köküne kadar hak etti.
Tabii. Sonuna kadar.
Tabii ki alkışlayacak. Başka ne yapacak ki?
Ghezal yaptı ortasını, kafa ve gol!
Tehlike var, Larin döndü. N'Koudou top ağlarda.
Abubakar uçarak kafa ve gol!
Sıyrıldı Ghezal. Yerden gönderdi. Şut ve gol!
Oğuzhan. Ceza sahası içinde Oğuzhan tekrar Raşit Ghezal. Ghezal yapıyor ortasını. Kafa gol!